Bana göre Ergenekoncuların gayesi Yahudi güdümlü, o suali soranın zannettiği gibi Siyonist güdümlü bir hareket değildir Ergenekon. Siyonizmin işine yarayabilir. Türkiye'de bin dokuz yüz elliden bu yana milli iradeye karşı yapılan bir darbeyle bütün darbelerin bir tek sebebi vardır. O da İslam'ın gasp edilmiş olan, tek parti zamanında gasp edilmiş olan hakkının demokrasiyle birlikte halkın hissiyatına hürmet mecburiyetinde olan yeni iktidarların damla damla geri verilmesini engellemektir. Şu halde suale dönelim. Arkadaşın sorduğu gibi Ergenekon Yahudi güdümlü değildir. Yahudi bu işten memnun olur. Çetin Doğan'ın damadı bir Yahudidir. Kızını bir Yahudi'ye vermiştir. Elbette onların da bu işte paralelliği vardır. Türkiye'de asabiyeti diniye layık olduğu mevkiye çıksa Yahudi bu milletten dayak yiyecektir. Hiç şüpheniz olmasın. Onun için Yahudi bunu istemez. Kemalist Türkiye onun için çok iyidir. Gayreti diniyesi olmayan, küfre rıza gösteren, temayül eden bir Türkiye Yahudinin işine gelir. O zaman bu paralellik doğrudur. Ama bu paralellik dolayısıyla onlar bunu yaptırıyorlar demek için perdenin arkasına vakıf olmak lazım. Benim gördüğüm bir tek Çetin Altan'ın damadının Yahudi olması. Böyle bir iş olsa Yahudi bunu alkışlar mı? Alkışlar. Ama o yaptırıyor diyemem. Ama Fethullah'ın hareketi mutlak Siyonizmin eseridir. Onun Siyonist güdümlü olduğunda hiç şüphem yok.